Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Kronos MF Pro Plus 2023 8 programlı cihazımız 6 antenli, çift mineral kalibrasyonlu, 500 metre mesafede tarama yapar. Define amaçlı maksimum 10 metre, su da maksimum 20 metre derinliğe iniyor. Bu mineral kalibrasyon, mineral toprak yüksek verim altına etkilenmez. İki tane şu şekilde antenleri mevcut. 4 tane. Bir yandan montajını anlatıyorum. Bir yandan da size yani bu ürünü Hedef Dedektör bünyesinde telefon numaralarımız 0212 245 44 84, 0545 245 44 84 cep numaramız. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olursa alo diyebilirsiniz. Ayrıca sipariş için arayıp sipariş verebilirsiniz. PTT kargo ile gönderiyoruz. Kutunun içine bakıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Kullanma kılavuzu garanti kaşı imzalı bir şekilde gönderiyoruz. Şöyle göstereyim. Garanti kaşı imzalı şöyle gönderiyoruz. Postacı getirecek. Kutunun içine bakacaksınız. Baktıktan sonra parasını verip alacaksınız. Ayrıca bu ürünü N11 mağazamızdan, alantaramaburada.com sitemizden taksitli bir şekilde alma imkanınız var. Avrupa'daki vatandaşlarımız ve müşterilerimiz için de Western Union olarak para transferi yapıyorsunuz. Yaptıktan sonra vermiş olduğunuz adrese Türkiye kargosu Turpex Kargo ile 5 veya 7 gün içerisinde dünyanın her yerine kargolama imkanımız mevcuttur. 43 senelik firma Hedef Dedektör. Şimdi kısa bir arazi test çalışması yapacağız. Cihaz nasıl tepki veriyor, nasıl üzerinde antenli şeyini falan hepsini burada kısa bir tanıtım amaçlı anlatıyoruz. Cihazın 3 tane düğmesi var. On off düğmesinden açıyoruz. Şurada program, burada programlarda gold altın, silver gümüş, elmas, kahve boşluk, bronz, su, para ve copper dediğimiz bakır, altın parçacıkları. Türkçe kullanma kılavuzunu detaylı bir şekilde yazıyor. Şimdi altın konumuna aldık. Enter'a basıyoruz. Cihaz radar gibi düşün. Antenden ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tutuyoruz. Şurada da iki tane çukurumuz var. Bir tane de mineral kalibrasyon taşımız var orada. Altın gümüş test şeyinde. Bakın normal taraması yönünü verdi. Devam ediyoruz.
Belli bir yürümeden sonra bakalım cihaz gene nasıl tepki verecek. Yine aynı şekilde yönünü sağ tarafa doğru attı. Devam ediyoruz. Bakın şurada mineral taşımız var. Üzerine getiriyorum. Üzerine getiriyorum. Hiçbir tepki söz konusu yok. Hani mineral mi, toprak, mineral taştan etkilenseydi bu cihaz şöyle pır pır dönerdi. Ama herhangi bir şeyi yok. Şu şekilde gene tutuyorum. Taramasını yaptı. Altın neredeyse onun yönünü yine stabil bir şekilde verdi. Döndük sağ tarafa. Cihaz yürüyorum. Taramasını yapıyor. Bakın normal cihaz geçtim diyor. Yani geçtim dediği zaman ne yapıyor? Antenler geri atıyor. Attığı gibi de normal üzerine geldiğinde 360 derece dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Daha önceki videolarımızda anlattığımız gibi antenlerden derinlik alabiliyorsunuz. Antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi. Cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ anteni bir boğum ileri alıyorsun. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede. Aklıma gelmişken de şunu 2 dakika kapatayım. Bazı abilerimiz, büyüklerimiz diyor, siz diyor test amaçlı diyor altını atıyorsunuz, gümüş atıyorsunuz, üstünü örtmüyorsunuz. Abilerim şöyle anlatayım. Bu cihaz nasıl kullanıyorsunuz? Arazi test şeyi nasıl tepki veriyor? Bizim anlatma amacımız bu. Toprak altında oksijen yaydı manyetik alanda cihaz zaten frekansı kilohertz hep ona göre tasarlanmıştır. Onun üzerine geldiğinde daha randımanlı bir şekilde döner ve üzerinde nokta atışı yapar. Yani biz buraya amacımız test. Nasıl kullanacaksınız? Bunu böyle mi? Böyle kullanırsanız bu pervane gibi sabahtan akşama kadar döner. Bu şekilde kullanma şekli yoktur. Cihaz ne yere bakacak, ne yukarı, yani antenler ne yere bakacak şöyle. Şu şekilde tuttuğunuz zaman yörüngesi altın neredeyse onun yönünü verir. Üzerine geldiğinde döner. Amacımız bu. Açtım cihazı, gümüş bölümüne getiriyorum. Geldi. Gümüşümüz de burada. Normal tuttuk. Yönünü verdi. Geliyoruz çapraz. Yine aynı şekilde üzerine geldiğinde dönüyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Şimdi bunu Boşluk konumu da var. Yani boşluk, lahit, mezar, mağara kapısı, işte nasıl diyeyim size, oda, mahzen gibi. Onu da normal şu şekilde boşluk konumunu aldığınız zaman, örnek veriyorum, şurada bir boşluk var. Cihaz nasıl tepki veriyor? Ben size şöyle göstereyim. Yani şey olarak anlatım tarzında. Normal cihaz böyle üzerinde döner, döner, dönüyor. Normal döndü, cihaz durdu. Antenleri attı geriye. Burada bir boşluk var. Boşluk mezar mı yoksa burada bir oda mı var? Onu tabi bilmiyoruz. Ne yapacağız? Cihazda gene amacımız test. Yani burada cihaz gene aynı şekilde dönüyor, dönüyor. Ne yaptı? Burada kilitlendi, arkaya gösterdi. Ne oldu? L şeklinde. Burada bir buradan devam ediyoruz. Gene aynı şekilde ben böyle gösterdim, hani anlatım şeyini gösteriyorum. Burada kilitlendi gene. Buradan gene tutuyoruz. Gene cihaz dönüyor. Yani burada bir oda var. Yani bir oda. Orada siz ne yapacaksınız? Odada toprak kazıyorsunuz. İçinde ne var ne yok. Onlar tabii size kalmış şeyler. Bu ürünü Hedef Dedektör 43 senelik firma. Kurumsal bir firmadır. Yani açık konuşayım. Yeri yurdu olan şahıslardan, kurumsal firmalardan alışveriş yapmanızı tavsiye ediyoruz. N11 mağazamızdan, alantaramaburada.com'dan, Hedef Dedektörü sabah 9 akşam 8 telefonlarımızdan, 212 alan kodumuz 0212 245 44 84 sabit numaramız 0545 245 44 84 cep ve WhatsApp numaramız açıktır. Siparişinizi buradan bize yazabilirsiniz. PTT kargo ile göndeririz. Kutunun içine bakarsınız. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Takıldığınız bir şey olursa da bize alo diyorsunuz. Buradan da teknik serviste yardımcı oluyoruz. İyi günler diliyorum.